Bir şeyi çok merak ediyorum.
Ha.
İster cevap ver, ister verme.
Ha, sor. <laughs>
Tamam, daha çok sıcağı sıcağına ama Caner'le ilgili bir aşk haberi geldi.
Hı.
Söylemen gerekiyor. Ya da yani işte
Nasıl?
Programında.
programda anons etmen gerekiyor.
Ha.
Ne yaparsın?
Etmem. Rica ederim etmem.
Ciddi misin?
Ha, etmem. Niye edeyim, etmem.
Niye?
Ay bir kötü oldu.
<laughs> Yok, kötü olmadım ama yani etmem. Anons etmem.
Peki.
Kendimi de etmem. Yani böyle ufak tefek gecede yakalandı bilmem ne falan. Okey de aşk haberini etmem yani. Niye edeyim?
İçin mi cız eder?
Yo yani etmem. O onun tercihi hani.
Hı.
Ki öyle bir karar verdiyse kesin çok doğru bir kadındır. Ama etmem yani. Neden özel hayatımı insanlara anlatayım?
Hı.
Hoşlanmıyorum da bundan. Ama Caner'e gelirsek eğer ki
Hı.
Gelelim.
illa Caner'le ilgili bir şey duymak istiyorsanız, iyi ki Caner'le evlenmişim, iyi
Vallahi duymak istiyoruz.
Ne güzel.
ki çocuğum Caner'den olmuş. Ondan sonra Caner çok düzgün bir adam. Çok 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 yani hani numunelik bir adam, öyle söyleyeyim.
Hayır Müge, sanat dünyasında bütün evlilikler, çoğu evlilik daha doğrusu hep olaylı.
Ya şöyle,
Hep birbiriyle ilgili çirkin sözler söyleyerek bitiyor. Seninki siz beraber güle oynaya gittiniz, sonrasında kahvaltı ettiniz.
ya benim için ya Caner'in de benim de biraz bir farklı bir yapımız, farklı bir kafamız var herhalde diğer insanlara göre.
Kesinlikle.
Benim nasıl ki benim için bir ilişkinin son noktası evlilik değil.
Hı.
Yani evliliğin bitmesi de benim için ilişkinin bitmesi gibi bir şey de söz konusu değil. O yüzden biz en başta iyi insan olmak önemli. Ben Caner'in de benim de iyi insanlar olduğumuzu düşünüyoruz. İyi insanlar da milletin üstüne basıp da birbirinin üstüne basıp da bir yere gelmeye çalışmaz. O yüzden de gayet iyi dostum yani. Senin çok şanslıyım.
Sanki çok eğleniyordunuz gibi.
Hala çok eğleniyoruz. Ben Caner'le telefonda konuşurken 3 dakikanın 1 dakikası gülerim. Çok da komiktir. Ondan sonra eğleniyoruz yani.
Sen anlatmıyorsun ama telefonda konuştuğumuzda söylemiştin. Boşandıktan sonra telefonla konuşacaklar. Arıyor arıyor, Caner'in telefonu sürekli meşgul. Sonra Caner açmış. Ne yapıyorsun? Kiminle konuşuyorsun? Hala hesap soruyorum diyor. O kadar rahat.
Ciddi misin? Hiç kıskanma olmayacak mı sence?
Ya ben çok kıskanç bir yapıya sahip değilim zaten yapı olarak. Yani öyle bir kriz, bir bilmem ne bir şey bir şey. Ben böyle şakalaşırım yani.
Hı.
Şöyle alttan alttan böyle. <laughs> Yani bayağı iyi şakalaşırız.
Bayağı iyi şakalaşıyorsun.
Evet öyle.
Benim tanıdığım, şu güne kadar tanıdığım Asena ne yapacak? Caner'in bir fotoğrafını bir kadında görürse, Caner, kız kimden? Kız kimlerden? Hemen bunun dedikodusunu yapacaksın sen.
Tabii.
Ya şöyle Caner'in yanında ya da benim yanımda
Hı hı.
birini görmek, Caner eğer bu benim kız arkadaşım diyorsa Caner'in kefil olduğu kadına ben inanılmaz saygı duyarım. Yani çok doğru bir kadın olduğunu düşünüyorum.
Kendinle karşılaştırır mısın kızı?
Karşılaştırmam.
Emin misin?
Karşılaştırmam. Yok, karşılaştırmam.
Bir şey söyleyeceğim. İçinde zaten bir şeyler kalmış olsaydı bitirmezdin diye düşünüyoruz herhalde, öyle.
Tabii ki. Evet.